Köpek çamurla var arada. Ha, bak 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 ne var burada? Bak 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 bak. Vereceğim mi onlara? He? Git ver. Git ver. Git ver yesinler oğlum. Ver onları yesinler. Ver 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 ver. Ver ver uzat elini. Uzat. Öyle değil. Öyle değil böyle. Gördün mü böyle?
Dalmasın Ela.
Bak.
Ela hindi o.
Gel hindiye verelim. Şey de verelim. Geyiğe de verelim. Gel geyiğe de verelim.
Annemin elinde kuş mu var? Ben sevdim onu.
Korkma. Hayır. Al. Ver al. Al ver. Al ver oğlum.
Benekli olan.
Gel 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 gel. Ver yesinler. Buraya koyacağız böyle. Buraya koyacağız ve buradan yiyecek.
Hadi ilerleyelim. Çiçek değil onlar, zehirli çiçekler onlar. Üstünü düzeltsene onun.
Buradan gidecekmiş.
Yapıyorlar anne. Nasıl yapıyorlar? Babası ver çubuk.
Çubuk mu vereceksin? Al ver. Al ver. Atma ama ver. Ver babacığım tamam mı? Atma bak şimdi. Oradan alamaz ki onu ama. Oradan alamaz ki. Tel var arada. Al ver. Ağzını kırdım.
Kaçıyor ya. Eşek.
Ormanı gören masum köylü. Düşersin yavaş. Kalk. Bırak. Kalk kalk sirkele üstünü kalk. Kalk. Tamam. Hadi gel. Toprak gel. Toprak.
Yoruldun mu kızım? Ne yapacağız?
Git. Koş. Ne istiyorsun?
Önüne bak, önüne bak.
Aha kuş. Orada çamur var orası.
Çamura basmayın kızlar.
Kuşlar babam.
Yerim ben seni.
Kar kuşu. Hadi orada bak o tarafa. Aa bak orada geyikler orada gel. Gel bak geyikler var gel. Çağır gelsinler.
Elif Sera.
Ver kızım ver, korkma korkma.
Boynuzlarına bak ne kadar güzel. Çamur.
Hadi kızım olmadı bu iş böyle.
Yani. Mama mı istiyorsun?
Yavaş çamura gitme oğlum.
Gel vereyim, tamam, çık hadi yukarıya. Gel gel gel.
Ağaçların hiçbirinin altında zaten yaprak kalmamış. Hep yemişler. Gel hadi. Bu tarafa bu tarafa gel. Burada bak orada şeyler var. Gel tavuklar var burada, onlara gidiyoruz. Burada burada. <laughs> Zaten puştun oraya gidiyor ya. Tam buradan git böyle.
Bir dağ keçileri vardı.
Sen video mu çekiyorsun şu an?
Durduruyorum, çekiyorum, durduruyorum, çekiyorum.
He. Şeyi Instagram'ın şeyinden çekeceğim. Yani burada olduğumuz zaten anlaşılır ki.
Bastı.
Ella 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 ella.
Bu tarafa gel.
Ver bana, ben size çekeyim.
Biz şu anda. Aa,
Bak bakayım fotoğrafa.
Tamam tut elimi. Nereye gidelim? Ne o? Ha, bisikletler. Gel buradan bakalım baba. Çağır, çağır bir gelsinler. Gel.
O normal değil bence. Hasta, kanser olabilir. Bak şurada şey var. Ceylan.
Hadi çekin.
Çok güzel.
Hadi zıplayın. Ver baba.
Aferin sana ya.
Abla hayvan göremedik. Ters tarafta geziyoruz. Baksana üstüme Allah aşkına.
Evet anneciğim.
Orası e.
Gel.
Orası çok e. Oraya giremeyiz. Şuraya girebiliriz bak. Buraya girebiliriz toprak. Toprak. Burası bak, burası burası. Buraya girelim gel. Girmeyeceğim mi? Buraya girmeyeceğim mi?
Neymiş annem onlar? Paçalı tavukmuş. Evet.
Onlar su seksi tavuğumuş.
Toprak, tavuklar nasıl bağırıyordu? Nasıl bağırıyordu tavuklar? Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak, evet.
Hayır hayır, çıkılmaz çıkılmaz. Hadi gel burada bak papağanlar var. Gel bak burada kuşlar var.
Sev anneciğim onları, sev. Sev onları. Ya gelin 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 de gelin. Gelin yanıma gelin de.
Bağır toprak. O mesela bak oraya yuva yapmış. Büyük ihtimalle yumurtaların üstünde yatıyor orada. Nasıl kamufle olmuş ama değil mi? Bakayım.
Oha oğlum, hayır oraya giremez.
Yaklaştırabiliyoruz mu? Yaklaştırıyoruz. Evet. Neredeyse görünmeyecek mübarek ördek. Öyle bir kamufle etmiş kendini.
Benim oğlum bütün hayvanları gördü. Ay ben sizi yerim ya.
Azıcık sen tut, ben kızı çekeyim.
Tamam.
Gidiyor.
Toprak, sev anneciğim deveyi.
Evet. Evet.
Toprak, bunlar nasıl yapıyor anneciğim? Nasıl yapıyor bu inekler?
Nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor? Mı?
Mü. Evet bak benim oğlum mö'leri gösteriyor.
Tamam hadi gel başka. Başka var. Toprak gel gene deve kuşları var orada gel.
Ay şunlara bak ya.
Dinletsen de asla duymaz hiç kimse, hep anlatsan zan.
Ay ta orada yumurtaları var. Yumurtalarına bak. Toprakçım nereye geldin sen ya?
Mö'lere bak.
Mö.
Yok ki mö göremedik, yok.
İneklere geldik, atlara geldik.
Mö yok. Bak burada ördekler var. Ama girmek yasak buraya galiba.
Çok güzel ya. Toprakçım. Toprakçım. Ne varmış orada?
Bak bu. Bu. Gördün mü ne yapıyor?
Ay Öykü bak, Öykü, Öykü bak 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 ne yaptı?
Tüylerini görüyor musun?
Bak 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 bak. Yuvarlanacak, yuvarlanacak.
Öyle çağırdılar onlar.
Ay ben sizi yerim ya. Toprakçım nerede?
Getir bana.
Toprakçım.
Uzat, elinden yesin. Azıcık da bana verir misin? Çok azıcık. Bak bak gel. Toprak gel. Ver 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 ver.
Elimi yedi ya.
Gel. Ver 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 ver.
Ay yedi.
Elini böyle tut, avucunun içine koy.
Bak bak.
Sadece yalar avucunu, bir şey yapmaz. Avucunuzu yalar. Ha bu aç avucunu böyle. Aç avucunu. Heh, yalar sadece. Isırmaz ısırmaz, korkma. Eh aferin.
Toprakçım.
Ver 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 ver. Ver ver ver.
Dur. Az kaldı.
Hadi gel. Ya.
Ay yavrum benim. Ay.
Gelecek galiba daha toprağa. Oğlum, toprak. Toprak. Al onu oradan. Al onu oradan. Al. Heh, içeri at şimdi. İçeri at. İçeriye at babacığım.
Babanın şu tarafına gel. Buradan daha rahat.
Tamam. Hadi oraya.
Anne ben biraz
Geçmeyeyim diyor. Gel bakalım.
Çekme gel.
<laughs> Yerim sizi ya.
Bekleyin, geliyorum anne. Sağ net keçisi.
Ya.
Bunlar da yavruları. Tut tut, korkma. Tut. Isırmıyor ki ama onlar.
Hadi gel gidelim şimdi bakalım başka neler varmış.
Onları ısırmaz ki baba.
El salla kardeşi, el salla. Ah. Babası yet. Ay.
Atma. Atma olmaz. Gel. Gel verelim beraber. Gel. Elime geliyor ya. Yavaşlatıyor.